İşte şanlı Fenerbahçe, işte o harika futbol, işte mükemmel oyun. Ümit abi ne söyleyeceksin? İnanılır gibi değil. Fenerbahçe şov yapıyor. Fenerbahçe inanılmaz işler yapıyor.
Ya sorsan sahanın en iyisi kim desen şu diyemezsin. Hepsi iyi. Ya hepsi mükemmel.
Nedir o Samet? Bir cızırtı varmış abi. Benden kaynaklı da olabilir.
Bende mi?
Bir, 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 bilmiyorum. Sen devam et abim. Sen devam et.
Açık. Benim şey.
Açık mı abi?
Açık abi.
Evet, bir sıkıntı yok. Tamam, devam edelim abi. Düzelir şimdi Allah'ın izniyle.
Yani sahanın en iyisi kim desen şu bu illa bu en iyisi diyeceğim bir hepsi birbirinden mükemmel. Ya robot gibi gidiyor takım, ben sana söyleyeyim. Makine düzeninde işliyor.
İnanılır gibi değil abi.
Tuhaf bir hal aldı yani.
Fenerbahçe yine abi ilk maça başlar başlamaz hep maç önünde burada ne dedik? Fenerbahçe için ilk on dakika çok önemli. İlk on dakika çok önemli. İlk... Fenerbahçe yine ilk on dakikada golü buldu. Nereye kadar bu düzen böyle devam eder? Bu mükemmellik, bu şahanelik. Ya her oyuncu bir başka rol alıyor, bir başka sorumluluk alıyor bu şeyde. Samet ortaya takımları ver lütfen.
Nere, yani şöyle nereye kadar devam edeceği iki takım içinde birbirleriyle oynayacağı maça kadar devam eder. En kötü. Yani dedim yani biraz önce yayından önce ya da ilk yayında şunu söyledik ya, tabii Fenerbahçe'nin bundan sonra karşılaşacağı Trabzonspor ve Beşiktaş ya da Galatasaray gibi Trabzon ve Beşiktaş'ı yakalama şansı var mı? Başka bir şey. Onlar günü geldiği zaman konuşulur. Szymański yine Alex gibi girdi. Golünü attı. Oyun içerisinde bir de e, bir oyuncuyla yaptığı verkaç var ama genel hatlarına baktığın zaman yine skoru bulan bir Szymański var.
Bak Emre Kahraman demiş ki Ümit Hocam Szymański seni duymuş herhalde. Biraz hırçınlaşmış sanki.
E, mücadele ediyor ama şimdi şöyle yani tabii şimdi bak hep dedik ya bir Hacı'nın bir Alex'in hırçınlığı yok. Sadece gollerle tertemiz. Gol atıyor bırakıyor. Gol atıyor bırakıyor. Ama hani böyle bir insanlar şey böyle tribünleri böyle ateşleyen bir hırçınlığı yok.
Kesinlikle öyle istiyorlardı ama insanlar abi. Bu arada sen R T yap abi istersen bir yandan.
İnsanlar onu istiyor. Telefon orada içeride.
Tamam o zaman ben yapayım. Evet abi devam et o zaman.
Bak bugün mesela Tadic çok kolektif oynuyor.
Değil mi abi? Mü- mükemmel asistler.
Çok kolektif oynuyor. Mesela şurada bir pozisyon var. İstese vurabilir, aldı arkaya Dzeko'ya kesti. Yani şimdi e tabi Volkan bugün beşli savunmayla başladı. Bundan önce Hatay'ın hiç maçını izlemedim. Hiç beşli savunma oynadı mı oynamadı mı bilmiyorum.
Ben oynamadı diye düşünüyorum. Bak Samet'im.
Şuraya kadar şeyi çıkarttı.
Dur abi.
E, savunmayı.
Dur. Evet.
Şuraya kadar getirdi. Ki bu çok yanlış bir şey. Fenerbahçe'ye karşı böyle durmak inanılmaz yanlış bir şey. Yani evet belki Tadic, İrfan, Dzeko belki orada sprinter oyuncular değil ama şunu da unutmayın ki savunma arkasına koşu atabilecek Fred gibi, Bir de oyuncu var. Buna rağmen burada çok bir şey vermediler gibi duruyor ama bunun en tehlikeli tarafı ne biliyor musun? Ferdi ve Osayi'nin arkaya atacağı koşular. Yani İrfan Can ve Tadic içeri girdiğinde Osayi ve Ferdi'nin savunma arkasına çok koşusunu gördük.
Yani sen merkezden üç kişi basabiliyorsun. Bir de kenarlardan aslında beşliyorsun abi.
Anlatabildim mi? Dikkat et, Ferdi'ye buraya çok top oynandı.
Tabii.
Hatta bir pozisyon var. Djiku şurada topu aldığında İrfan bir koşu attı. Bunu Djiku atabilse oraya.
Oraya o zaman belki dört olur. Hatta ya şu bu arada arkadaşlar anlık iki bin kişiyi geçtik ama yüz otuz iki like var.
Yani ki o koşuları hiç atmayan İrfan attı.
Şu like sayısını biraz arttırırsak çok mutlu olurum sevgili dostlar, güzel insanlar.
Hiç atmayan İrfan savunma arkasına koşu attı. Yani bu oyun normal şartlarda altı sıfıra, yedi sıfıra, sekiz sıfıra gider.
Hala da gitme ihtimali var bu arada.
Gider, ilk yarı altı sıfır biterdi.
Fenerbahçe şanssız anlar yaşadı.
İlk yarı altı sıfır biterdi abi.
Bir offside pozisyonu var. Offside miydi sence abi? Penaltı
Offside. Yani Dzeko'nun iptal edilen pozisyonu mu?
kafası. Evet abi.
Offside. Yani offside.
Pozisyon, pozisyon varsa verelim. Peki abi bu maç sekiz sıfır olur mu?
Yani net bir şekilde offside. Yani sekizi bilmem de beş altıya gider. Belki daha da fazlası olur.
Evet abi. Şu tam pozisyon bu.
Yani buradan baktığın zaman atış anında offside. Aslında bir önceki pozisyonu alın. Bir önceki pozisyonu alın. Bakın. Sağ bekin durduğu çizgiye bak. bir. Durduğu yere bak. iki. İki stoperin durduğu yere bak. üç. Sol bekin durduğu yere bak. Bir savunma böyle durmaz. Madem çıktınız hepiniz çizgide beraber kalacaksınız.
Değil mi?
Anlatabildim mi? Dolayısıyla Fenerbahçe'ye, Galatasaray'a böyle yaslandığın zaman birinden biri <laughs> oradan geçecek yani.
Geçmiş olsun.
Bu Allah'ın emri. Bunun önüne geçemezsin. Aslında bugün e, Fred Dzeko'yu aldı attı dedi ama e, tam Fred'lik bir oyun var. Savunma arkası koşu yapmalık.
Doğru.
Öne kadar çıkan bir Hatayspor savunması. Nedense e, öyle çok e, ceza sahasına girmedi.
Verelim. Burada da Fenerbahçe penaltı bekliyor ama burada ben bu pozisyonu hatırlayamadım ya.
Yok yok. Bu pozisyon dün aslında bizim sevgili Okan'ın gösterdiği pozisyonun aynısı. Başakşehir el yerden hiç kalkmıyor.
Ha evet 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 tamam hatırladım. Eline değdi.
El yer...
Fenerliler çok isyan etti burada. O e, penaltı var mı abi, tekrar sorayım.
Yok ya ne penaltı.
Yok, penaltı yok.
El yerden kalkmıyor ki. El sabit.
Tekrar sorayım diye.
Şimdi bak. Tam zamanı sevgili Bışar.
Nedir abi? Tam, neyin tam zaman?
Al Samet'i oyuna.
Kaybetmemek için mi yok ama
Kaybetmemek için. Öd üç sıfır.
ödül.
İki maç mükemmel oynamış.
Evet. Ama burada oynamadı abi. Djiku da demeyecek mi? Ya beni niye kesiyorsun? Ya da Becao.
Yani bak İsmail dinlendir hemen. Bek yani bunlar gerçi milli takımda oynamamış olabilirler. İsmail'i dinlendirebilirsin. Yani kim alabilirsin oraya?
Crespo.
Crespo'yu da alabilirsin. Daha başka bir şey. Dene İrfan'ı, çek sekiz numaraya. üç sıfır öndesin, al Cengiz'i.
Yani artık şey yapabilirsin abi.
Anlatabildim mi?
Fantezi yapabilirsin.
Ha, tam anlamıyla fantezi. Yap bunu.
Yani çünkü üç sıfır ilk yarıdan Fenerbahçe abi şöyle bir şey yapıyor ya. Şimdi biraz önce yayını açarken çok güzel bir şey söyledin. Sahanın en iyisi kim desen cevap veremezsin herkes.
Bu takım oyununun olduğunu gösteriyor.
Mükemmel bir coşku. Edin Dzeko'nun attığı gole bak abi.
Ama Galatasaray daha çok bireysellikle de
Vuruş kalitesine bak. Çok fazla bireysellikle.
oyunu çözüyor.
Mesela Icardi yere düşerken gol atıyor. Örnek olarak söylüyorum.
E tabi.
Zaha şuralardan geliyor, içeriye giriyor, şu gol atıyor.
Ama hatırla, e, yayından önce hep kendi kendimize içeride de konuştuğumuzda yayından önce de abi Fenerbahçe ile Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye Galatasaray'a böyle pasla çıkarsanız yani o cendereden çıkma şansınız yok.
Serhat çok teşekkürler. Yok.
Hatırla ona sıfır dedim, ona sıfır bir örnek verdik. ona sıfır çıksanız seyircinin uğultusuyla o pası doğru veremezsiniz. E şimdi sen bu Fenerbahçe'ye Galatasaray'a nasıl pasla çıkıyorsun abi?
Çok doğru abi.
Ya neyi anlat, neyi denemeye çalışıyorsun? Yani neyi yapmaya çalışıyorsun?
Her yapan da sorun yaşamış.
Ya yaşadın.
Sen yine sen yine aynı şeyi denemeye çalışıyorsun.
Bravo.
Er,
Yani buraya gelen Kadıköy'e ve Ali Sami Yen'e gelen şunu bilecek kardeşim. Diğerleri ne yaptıysa onu yapma.
bak sence peki abi rakipler mi çok kötü, Fenerbahçe mi mükemmel oynuyor?
Fenerbahçe'den Fenerbahçe mükemmel oynuyor. Tempolu, coşkulu oynuyor ama şu bir gerçek. Rakip bu arayı tra- kaliteli transferler açtı ama rakiplerin de çok e, iyi olduğunu söyleyemeyiz yani.
Yani hiç e, mağlup olmamış Hatayspor kırk beş dakikada inanılır gibi değil.
Ha, şimdi onu diyecektim. Şimdi bak.
Müthiş bir fark var ya.
on dördüncü sıradaki Antalyaspor bugün namağlup Hatayspor'un oynadığı oyunun belki beş kat daha iyisini oynadı Fenerbahçe'ye karşı.
Şeyi çok net görüyorsun abi. Ya, peki Hatayspor geri döner mi abi?
Antalyaspor.
Trabzon'a döndü iki sıfırdan.
Döner, Hatay'a döner geri ama yani <laughs> ya nereden dönecek, öyle bir şey yok ki. Yani <laughs> bak ne diyorum, on dördüncü sıradaki Antalyaspor'un Galatasaray'a ve Fener'e karşı oynadığı oyun Hatayspor'dan, namağlup Hatay'dan çok daha önde.
Şunu söyleyebilir miyiz abi? Bugün İsmail Kartal'ın oynattığı oyunda Okan Buruk'un oynattığı oyundan çok daha iyi diyebilir miyiz?
Yani ya şimdi on yedi on yedi olmuş.
Evet. Korkunç bir rakam abi.
İyi demezsen de kötü de demezsin. Ama bir, muhteşem bir başarı.
Ya korkunç bir başarı abi ya. Ne diyorsun abi ya?
Ama
Var mı örneği? on yedide on yedinin örneği var mı soruyorum.
yok, dünyada yok.
Ligde de dokuzda dokuz. Yani oynadığın bütün resmi maçları kazanıyorsun arkadaş. Bu ne böyle? Yakında Fenerbahçe iddiada verilecek oran maçları çıkarken bir sıfır bir falan olacak. Ya hepsi, hepsi fikstür şansı diyemeyiz abi.
Yani bak bugün aslında Ferdi etkisiz.
İhtiyaç yok ki ama. Osayi çıktı attı. Dzeko çıktı attı. Szymański çıktı attı.
Ya kime hangisine ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Yani rakip mi çok kötü, Fenerbahçe mi çok mükemmel? Yani artık Fenerbahçe'nin maçlarından Şöyle baktığın zaman diyorsun ki nasıl üç sıfır dört sıfır olacak. Zorlayan bir rakip olmadığı için keyif alamıyorsun. Sadece Fenerbahçe'nin oyundan keyif alıyorsun.
Ta Fenerbahçe mükemmel oynuyor. Ondan büyük keyif alıyorsun.
Fenerbahçe mükemmel oynuyor. Ama bir direnç göremiyorsun.
Ama yok, rakip yok abi. Rakipleri yok ediyor bu takım. Fenerbahçe bildiğin abi tır gibi rakiplerin üstünden geçiyor.
Aynen öyle. Yani
Hakikaten Allah nazardan saklasın. Çok uzun zamandır böyle bir ya şey gibi abi ya, sanki bir grup entelektüel sanatçı sanatını icra ediyor Fenerbahçe izlerken ben bunu görüyorum.
ben mesela Fenerbahçe yerinde olsam e, sahayı daha da daraltmayı teklif ederim. Kaleyi yarı sahaya alırım.
E zaten onun gibi oynuyor abi.
<laughs> Ben sana söyleyeyim.
Yarısı boşa yani.
Yani en azından e, millet bir görürsün bir atak kaleye bir, yani yarı sahada oldu mu belki şuralardan bir şut atarlar da.
Gerçekten yani yarısı boşa. Hayır, madem bu kadar iyiydin, iyisin. Livakovic'e niye para verdin bu kadar? Gelmiyor ki top zaten.
Yani bir, bir Antalya maçına geldi. Bir iki maçta da geldi ama
Bak Livakovic'le aramızdaki en büyük fark ne biliyor musun abi? Ben televizyondan maçı izliyorum, o sahadan maçı izliyor.
tabii. Ya biz ekrandan, camdan o daha canlı izliyor yani.
<laughs> Tabii canlı izliyor böyle çıplak gözle.
Ama mesela Djiku'nun bir geri pası vardı.
İnanılır gibi değil he?
Muhteşem bir refleksle e, çıkmasını engelledi. Hatta top on sekizin dışına çıktığında elle müdahale edecekti, etmedi. Hatırla o pozisyonu.
Evet.
Yani ya şimdi dedim ya kime ne desem bilmiyorum. Şimdi Tadic yavaş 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 yavaş.
Ya hepsi muhteşem abi ya. Arkadaşlar sizlerden bir like istiyorum ya. Bir, bir bin like ol, olsun Fenerbahçe'miz için.
Yalnız Tadic'in bir şeyini görüyor musun? Tadic topu alır almaz Dzeko'yu arıyor. Direkt.
Tabii ama İrfan'da da o var.
Tabii. Yani şu savunma arasına, kaleciyle savunma arasına kestiği top var ya, zehir.
Szymański'nin gol attı.
Tabii zehir.
Tabii tabii.
Yani orta zaten savunmayla kale arasına kesilir.
Orada ya kaleci, e, e, rakip takım futbolcuları kendi kalesine gol atar ya da futbolcu atar.
Kendi kalesine atacak, bravo. Yani Allah korusun sakatlık olacak.
Futbolu öğrenmişim değil mi abi?
Estağfurullah. Yani Szymański de oraya mükemmel girdi.
<laughs>
Golü yaptı. İrfan'ın kaçırdığı gol çok et. Onu at ki Cengiz girmesin artık yerine.
Tabii.
Yani onun devamını getir abi.
Bravo abi.
Şimdi gol atmazsan altmışta yetmişte çıkacaksın.
Çünkü Cengiz bekliyor orada arkada.
Cengiz orada şey pirana gibi bekliyor yani, gelecek.
Pirana gibi. Tabii. Cengiz girer mi oyuna? Ali Sönmez demiş ki Belçika'da Fener'e verilen bir on altı. Vallahi bir sıfır verelim, bir bir olması lazım. Fenerbahçe çıktı her maçta.
Vallahi maç beş sıfır altı sıfıra gider eğer rolantiyi almazlarsa, ben sana söyleyeyim.
Ya inşallah almazlar da biraz hani bizim de gözümüzün pası silinir. Şöyle bir yedi sıfır sekiz sıfır görelim ya.
Gider gider. Yani e, bir İsmail değişikliği bekliyorum. Kötü oynadığı için değil. Bana göre tamam ya döndü geldi bir hafta oldu genç. Yani pazar günü milli maç bitti. Orada artık başka alternatifleri de hazırlamalı. Ee, başka ne yapabilir? Çok da daha başka bir şey yapmaz. Ferdi çok iyi oynamıyor ama çok da önemli değil. Yani da buradan sonra Hatay döner. Uçakla ya da otobüsle Hatay'a döner. Başka bir yere dönmez, ben sana söyleyeyim.
Ya başka dönüş yok abi zaten. Dediğin çok doğru. Yani
Yani Fenerbahçe dokuz kişi de kalsa Hatay dönemez.
bir, bir şey söyleyeyim, Fenerbahçe yedi kişi de şu anda yener.
Vallahi
O kadar o kadar görkemli oynuyor ki abi.
iki tane Burak var şeyde. Hani çift yumurta ikizi gibi al bir <laughs> öyle derler ya.
İkisi ya evlere şenlik. Tabii ev, evlere şenlik abi ikisi yani.
Hani tam şey benzerlik oyun olarak benzerlik <laughs> al birini vur ötekisine yani.
Bravo. Benzerler.
Ya bunlar futbolcu kardeşlerimiz de bu kadar da pozisyon hatası, bu kadar duruş hatası yapılmaz ya.
Korkunç. Korkunç abi yani.
Yapılmaz yani. Yıllardır bu ligde oynuyorsun Burak ya. Yıllardır bu ligde oynuyorsun.
E, Osayi'nin golünde
Fenerbahçe'ye karşı ya buradan çalımla çıkılmayacağını bilmen lazım.
Osayi'nin golünde kafayla ya işte
Öbürü de <laughs> şuraya indirdi.
indirdi. Çok güzel bir şey söylüyorsun aslında. Yıllarca Süper Lig'de oynuyorsun. Fenerbahçe'ye karşı bu şekilde başlayamazsın. Yani bizim hocalarımıza aslında buradan mesajımız. Beyler göz göre göre her hafta biz her maçı izliyoruz ya, siz de izliyorsunuz. Her hafta aynı şey oluyor.
Bu mağlubiyet Volkan'a yazar.
Tabii.
Kimse bana anlatmasın. Nasıl bugüne kadar en Volkan'a yazıyorsa mağlubiyet de ona yazar.
Bu başarı Volkan Hoca'nındı. Abi göz göre göre herkes aynı şeyi yapıyor. Yani bütün takımlar geliyor. Bütün takımlar geriden pasla çıkmaya çalışıyor ve bütün takımlar fark yiyip geri dönüyor.
Bak.
Hayat çok basit aslında.
Şimdi şurada karşılamak, önde basmaksa Bışar.
Evet.
Bu pozisyon alacağın zamanlarda olacak. At uzun buralara topu. Gel burada karşıla önde.
Tabii ya. Madem öyle değil mi abi?
Yani bu topun buradan mı kaleye gelme ihtimali var?
Oradan mı?
Şurada karşılamışken arkada alan vermişken mi?
Tam adamların istediğini yapıyorsun aslında yani.
Bu kadar basit.
Daha uzun bir mesafe bırakman lazım.
Davetiye çıkarıyorsun. Bana kimse anlatmaz.
Yüzde yüz haklısın abi. Fenerbahçe ee...
Ya hiç mi izlemiyorsunuz Fenerbahçe'ye Galatasaray'a kardeşim?
ben de anlamıyorum abi vallahi.
Bak Fenerbahçe'ye Galatasaray'a yenilmek bu sene şey değil.
Normal.
Bir şey demem ona.
Tamam ama bu, bu kadar da göz göre göre olmaz.
Ama
Yani şimdi mesela misal veriyorum. Hani ee, Ümit Özat'la oynuyorsun karşılıklı. Ümit Özat ne yapar? Sola doğru çizgi dibe doğru gider. Dibe gelmeden sağ ayağını çeker, orta yapabilir. Sağ ayağının dışıyla orta yapabilir. İki tane üç tane belli başlı özellikleri var Ümit Özat'ın. Şimdi yani kalkıp izlemiyorsun, görmüyorsun.
izlemiyor musun? Görmüyor musun? Analiz yapmıyor musun?
Ona göre hareket etmen lazım değil mi yani abi?
Mesela Ankara Gücü'nün oyunuyla Ankara Gücü'nün Galatasaray'a oynadığı oyunla Antalyaspor'un Fenerbahçe'ye oynadığı oyunu skor olarak değil de öbür türlü mağlubiyet olarak yazmayabiliriz. Bu Rizespor'un oyununa göre, Başakşehir'in oyununa göre, Hatay'ın oyununa göre, onlara göre mağlubiyet olarak yazmayabiliriz.
Tabii. Fenerbahçe bu arada abi sence böyle giderse yüz üç gollü rekoru kırabilir mi?
Çok bir önemi yok onun. Bak Bışar, şampiyon olmadığın sürece hiçbir şeyin önemi yok. Sana bir soru.
Doğru. Buyur abi.
Allah'a büyük söylemeyeyim. Ol der olur, öl der ölür. altı sıfırın kırılma şansı var mı?
İmkansız gibi bir şey, zor.
Ama bir gün belki olur. Şampiyon olmadın ki o sene.
Geçmiş olsun tabii. Yıllardır konuşuluyor. Abi bitiriyoruz. Arkadaşlar maç sonu Ümit Özat, Evren Turan, Okan Koç ve ben Deniz kardeşiniz Sözde Futbol'da sizlerle beraberiz. Hoşçakalın.